Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 15 Kasım'a kadar küs ilişkilerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili yengeçlerin karşı partnerleri. Küs ilişkilerde barış var mı? 15 Kasım'a kadar diyoruz efendim. Uzun vadeli planlar yapan partnerleriniz var. Uzun vadeye vermişler barış olayını, barışmayı, tekrar size dönüş yapmayı uzun vadeye vermiş olan planlı programlı hareket eden partnerleriniz var. Tekrar barış eli uzanacak. %40'ınızda barış var. 15 Kasım'a kadar %40'ınızda barış var. Körü körüne de olsa, sıkıntıları da olsa sizlere barış eli uzatacaklar partnerleriniz sevgili yengeç burçları. Dürüstçe mücadele vermeye çalışanlar var. Gece gündüz savaş halinde olan partnerleriniz var. Tekrar sizi kazanmak için mücadele içindeler sevgili yengeç burçları. Evet efendim, kurak topraklarına yağmurlar yağacak olan partnerleriniz var. Değişimlere doğru gidecek olan partnerleriniz var. Bir şeyleri büyütmek isteyecek olan partnerleriniz var. Sevgili yengeçler, kesin olarak barışınız var mı? Evet, sürprizler gelebilir diyor. %60'ınız sürprizlere açık olsun. %40'ınız da güneş öncesi karanlığı yaşayacak. Biraz sabıra ihtiyacı var sevgili yengeç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.